O kız her ne olursa olsun şunu bilmemeli. Bu numarayı benden almadın.
Tamam, onu nereden tanıyorsun?
Seni ilgilendirmez.
Peki neden o zaman bana bu zengin kişi kocanın kardeşiymiş gibi geliyor acaba?
Eğer ben senin ailenin mutluluğu uğruna burada yaşıyorsam, sen de benim ailem için kahvaltıya gelebilirdin.
Şunu biliyorsun ki hamile...
Yeter Neval, yeter. Yapma lütfen.
Bu saatte nereden böyle?
Nereden olacak? İşten geliyorum.
Burada ne değerim var ki birileri bana bir şey söylesin?
Gerçekten çok güzel ve çok tatlı bir yüzün var.
Kimsin sen? Sana numaramı kim verdi?
Bak, numaranı kimin verdiğini söyleyemem. Çünkü sana bunu yapanın adını söylersem eğer eminim sen onu döversin.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.